Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir oyun almıştık. E, gerçek kristal oyunu yapacağız. E, şunun içinden kazmıştık diğer videoda. E, şunlar çıkmıştı. Şöyle yakından dur bir dakika göstereceğim. Şunlar çıkmıştı. dokuz tane çıkmıştı. Şimdi de kitaptan bakıp yapacağız değil mi anne?
Kartondan gösterebilirsin hangi oyun.
Karton şu oyun arkadaşlar.
Büyük ihtimalle ortadaki kristali yapacağız galiba.
Evet, ben de onu diyecektim. Ee, bu mavi boyamız. Bu da sıcak suyumuz. Bu mavi boya bence muhtemelen şunu yapacağız. Çünkü e, şurada ona benzer bir kristal, kristal gözüküyor. E, ama bu tabii yapacak, yaptıktan sonra iki gün kalacak. Bekleteceğiz hiç kıpırdatmadan. Şimdi başlayalım. Malzemeleri vereyim ben anne sana.
üç poşet amonyum dihidrojen ortofosfat. Şunlar.
Bunlar mı?
Şu. Bak amonyum, N H.
Tamam.
Şunları böyle makasla, kimyasallarla oynarken çok dikkatli ol- oluyoruz.
Bu mu?
Evet. Evet.
Bu.
Formülü o.
Bu. Bu değil. Bu değil.
Evet, o değil, aynen o sonra.
Al.
Dur şimdi ilk önce şunları şöyle boşaltıyoruz.
İlk önce cam kavanoza istiyor. Sonra buna istiyor. Bakın arkadaşlar şu cam. Evde en az iki yüz mililitre su alabilecek cam bir kap diyor.
Önce sen evet bana o talimatları oku.
Tamam.
üç poşeti toplam yetmiş beş gram.
Buradan başlayayım mı?
Hı. Yok tamam, bunu şimdi koyduk üçünü.
Boyalı poşeti. Dur. üç poşet amonyum di, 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 toplam yetmiş beş gram dökün.
Hı. Şimdi ikinciyi söyle. Boyayı mı içine koyayım?
Boyalı poşeti açın ve ölçü kaşığını kullanarak daha önceden ölçü kaşığı nerede?
Hı. Şöyle.
Eh, ölçü kaşığı. Dur arkadaşlar göstereceğim. Arkadaşlar bu ölçü kaşığı, bu da karıştırma kaşığı. Ölçü kaşığı ben alabilir miyim? Ya da sen al.
Şimdi ben yapayım. Kimya.
Tamam.
Bu, bu oyunda büyüklerden yardım alıyoruz.
Boyalı poşeti açın ve ölçü kaşığını kullanarak daha önceden amonyum
Ne kadar bana söyle. Hı.
Birazdan patlayacak.
Buna üç tam ölçü ekleyin.
üç tam ölçü ekleyin.
bir,
Ne?
iki,
Birazdan patlayacak burası.
Hmm.
Bum.
üç. Bunu dikkatli koyalım.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi ne diyor? Sonra
Ee, ikinciyi mi okuyayım?
heh.
yüz elli mililitre musluk suyunu küçük bir tencereye dökün.
yüz elli mililitresini dökeceğiz. Burada iki yüz aldık. yüz elli mililitre dur. Heh.
Tencere?
elli mililitresini bir dakika.
Tencere?
Yo, ben kaynattım, sıcak suyumuzu hazırlamıştım.
Tencere diyor. Tencereye düştü.
Kaynatmak için söylüyorum Lina'cığım.
He, anladım.
Kay-, kaynattık. Sen şimdi devam et, onu oku.
Onun üzerine sıcak suyu.
Dö- dökün. Bir yetişkinden suyu kaynayana kadar ısıtıp tuz ve boyanın olduğu şeffaf kaba dökmesini isteyin.
Hı.
Şeffaf kaba dökmesini isteyin diyor.
Ben bir daha alabilir miyim? Bir saniye.
Tabii. Arkadaşlar bakın şu içindeki mavi boya.
Hı. Şimdi evet, buraya boşaltıyoruz yüz elli mililitre suyu. Fazla boşaltmayalım ki kristal, e, şey olmasın. Oluşumu azalmasın.
Ne? Ne?
Evet, şurayı yakından alabiliriz. Tam çok azıcık daha koyabiliriz. Ellemeyelim, sıcak olabilir. Kimyasallara dokunmuyoruz. Evet.
Ver.
Şimdi tamamen, evet, bir saniye.
Ben karıştıracağım. Ben karıştırabilir miyim?
Çok dikkatli şuradan tutuyoruz. Şöyle ben bunu tutayım. Karıştır. İyice çözünene kadar karıştırıyoruz.
Evet. Tuz ve boya suda tamamen çözünene kadar içerikleri hiç durmadan karıştırın.
Hiç durmadan, evet. Karıştır şimdi. Karıştır. Dikkat et. Sıçratma. Ben de, de devam edebilirim.
Al.
Dibini biraz yapayım.
Hiç durmadan diyor.
Evet anne.
Hızlı, hızlı. Arkadaşlar şunun rengine bakın. Görüyorlar mı?
Senin dizlerinde amonyak gelmiş herhalde.
<laughs>
Bak hala cır cır sesler geliyor. Tamamen çözülmesi gerekiyor. Karıştırmak gerekiyor iyice. O yüzden sıcak su daha iyi çözündüğü için sıcak su kullandım. Sonra son beşinci maddeyi okur musun Lina'cığım? Beşinci maddeyi okur musun?
Çözeltiyi temiz ve kuru bir yerde en az otuz dakika boyunca veya so- soğuyana kadar soğumaya bırakın.
Soğuyunca tekrar şu kaba alacağız ve artık orada bir daha ellemeyeceğiz. Şimdi otuz dakika.
Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Birazdan bunu otuz dakika falan soğuyana kadar burada bırakacağız. Sonra devam edeceğiz. Şunlardan bir tanesini dökeceğiz. Bir tane daha toz dökeceğiz. Karıştırmaya devam. Evet arkadaşlar, şimdi döküyoruz kabımıza ve burada otuz dakika soğutacağız.
Bak soğuttuk.
Aa, şimdi döküyoruz. Evet, soğuttuk.
Biraz daha eritmemiz gerekiyormuş. Malzemeler bak tamamen erimemiş.
Ama bu mavi olmadı.
Bir saniye olacak.
Evet arkadaşlar, son tozumuzu koyuyoruz. Diğer kaba koyduk. Şimdi hiç ama hiç iki gün bekleteceğiz. Hiç ellemeden. Sadece bakacağız uzaktan. Hiç kıpırdatmayacağız. İçine başka tozlar da koymayacağız. Bu kadar yeter. Şimdi bu iki gün sonra olmaya başlayacak. Olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, oluşmaya başladı ama daha iki günümüz bitmedi. Kristalimiz oluşmaya başlıyor yavaş yavaş. Daha bekleyeceğiz ama. Değil mi?
Evet, şu bakın kenarlarında kristaller üstünde topaklanma, kristal büyümeleri başladı.
Şu kenarlarda kristaller var. İçinde de var gibi görünüyor. Evet. Beklemeye devam. Evet arkadaşlar, ee, kenarlarını çıkmaya başladı ama ortası sanırım olmadı. İki gün geçti. Şimdi boşaltma zamanı. Tek parça olacak mı bakalım. Boşaltıyoruz. Suyunu.
Evet, kristalimiz ortada var.
Aa,
Çok güzel.
ortada var mı?
Evet bak.
Ha. Aa. Evet arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar. Var ortada.
Dur, tam gözüküyor mu ışıktan? Gel böyle.
Gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor.
Dur şöyle.
Dur, nereye getiriyorsun ya, gözüküyor. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.